Şimdi koronavirüsü manşetimizi alacağız ve devam edeceğiz. Tüm vücudun sağlıklı olduğunun göstergesi olan ağız sağlığının koronavirüs salgınında etkileri neler? Birkaç soru daha soracağım, sonra devam edeceğiz. Ağız salgını sağlığı yeterince iyi olmayan bir kişi koronavirüsü daha mı ağır geçiriyor? Ağız ve dişlerdeki enfeksiyonu salgını geçiren bir kişiye etkileri nedir? Şimdi soruları sorduk ama ayrıntıları alacağız. Fatma Demir Turgut bizimle birlikte. Fatma, konuğun ve sana sözü bırakıyoruz. Çünkü herkesin merak ettiği süreçte, koronavirüs sürecinde bu sorular.
Nilgün Balkaç, 22-28 Kasım Ağız Diş Sağlığı Haftası. Aslında sağlık ağızdan başlıyor. Çok önemli. Ağızdaki herhangi bir enfeksiyon vücudun genelini etkiliyor. Ve koronavirüs sürecinde de şu ortaya çıktı ki eğer ağzınızda bir enfeksiyon varsa koronavirüsü ağır geçiriyorsunuz. Ağız diş sağlığı ile ilgili merak ettiklerimizi doçent doktor Fatih Cabbar'a soracağız. Kendisi Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız, Diş ve Çene Cerrahisi uzmanı. Neler söyleyeceksiniz efendim? Ağzımızdaki bir enfeksiyonun ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Bu koronavirüs sürecinde nasıl etkiledi acaba?
Şimdi koronavirüs biliyorsunuz vücutta herhangi bir enfeksiyon veya ek hastalık olduğu zaman daha şiddetli geçen bir hastalık. Yani bir sağlıklı bireyle zaten hasta olan bir birey aynı şiddette geçirmiyor. Ve burada da tabii ki bütün vücut enfeksiyonları çok önemli. Dişler de koronavirüs sürecinde çok bakımsız kaldı. Ve çok insan diş hekimlerine gidemedikleri için işte basit çürükler tedavi olabilecek durumdayken küçükken yakalansa o çürükler büyüdü, işte dişleri kırıldı, birçok kurtulabilecek diş çekime gitti. Ve haliyle bir sürü enfeksiyonlar gelişti ağızlarda. Bu da tabii o haldeyken koronavirüs kaparsanız hastalığı daha şiddetli geçirme riskinizi ortaya çıkarttı bu dönemde. Onun dışında biz mümkün olduğu kadar acil işlemleri yapmaya devam etsek de, yani çalışsak da tabii malum ciddi bir hastalık var ve burun yoluyla, nefes yoluyla geçiyor ve biz de hastalara ne diyoruz? Maskenizi çıkartın diyoruz. Yani her yer maskeyle çalışıyor. Diş klinikleri, diş hekimleri, diş üniversiteleri, hastaneler maskeleri çıkartıyor. Haliyle bir tedirginlik oluşturdu insanlara ve mümkün olduğu kadar gelmek istemediler. Yani son ana kadar ağrılar varsa antibiyotiklerle, ağrı kesicilerle geçirdiler. Haliyle yani bir eleştirmiyorum veya Son an artık iyice dayanamaz hale geldiklerinde geldiler. Bu da hastalığın dışında bütün genel ağız hijyenini de bir kötüye götürdü. Çok rastlıyoruz. Yani kendi hastalarımızda da dışarıdan gelen hastalarda da bir tedavisiz, bakımsız kalmayı çok rastladık bu dönemde.
Peki efendim, şu anda geldiğimiz noktada bir çekince yine söz konusu mu? Rahatlıkla gelebiliyorlar mı şu anda?
Şimdi koronavirüse artık alıştık. Yani kurumların hepsi, bizde birçok kurum bu önlemlerle alakalı. Yani pandeminin başında ben hep bir şey söylemiştim. Bu bir 100 metre koşusu değil. Bu yıllarca sürecek bir şey. Bu bir maraton. Onun için bu maraton içinde gerekli güvenlik önlemlerini alacak personelin eğitilmesi lazım. Gerekli ekipmanın, malzemenin oluşturulması lazım diye biz bunu süratle daha ilk aylarında koronavirüsün oluşturduktan sonra uyguluyoruz. Yani biraz daha geniş aralıklarla hasta alıyoruz. Çünkü eskisi gibi bir odaya hemen bir hastayı kaldırdıktan sonra yenisini oturtamıyorsunuz. Solunum olduğu için. Daha geniş aralıklarla bütün önlemleri, koruma önlemleri, işte maskeleri, hastanın ağzına fışkırttığımız suların bile işte çeşitli işlemlerden geçirmesini sağlayarak bunu çok düşükteyiz. Yani henüz hastadan hekime, hekimden hastaya bir geçiş saptamadık. Yani çok güvenli artık hale geldi diyebilirim.
Efendim, Dünya Sağlık Örgütü diş çürüklerini en yaygın görülen kronik hastalık olarak tanımlıyor. Aslında diş çürükleri çok önemli vücut için baktığımız zaman hiçbir şekilde ihmal edilmemesi gerek. Neler söyleyeceksiniz bu konuda? Özellikle de dediğim gibi bu süreçte, koronavirüs sürecinde çok daha önem kazanıyor.
Evet, biliyorsunuz ağız vücudun giriş kapısı derler. Dişler de vücuda giren her mikroba, ağız yoluyla giren, beslenme olsun işte ne yerseniz yiyin, her mikroba ilk maruz kalan organlar ağız dokusu, dişler, diş etleri. O nedenle iyi bakım görmezlerse, iyi bakılmazlarsa çok çabuk çürüyorlar, diş eti iltihaplarına, enfeksiyonlarına neden olabiliyorlar. Yani bunun da yegane korunma yolu da ne yazık ki düzenli bakım. Senede en azından 2 kere diş hekimi kontrolü ve evde de en az işte 2 kere fırçalama, ağız bakım, gargaraları, diş ipleri gibi özellikle bu dönemde yani mümkün olduğu kadar az gitmek istiyorsanız günde bu iş, diş ağız sağlığınızı evde kendiniz bir 10-15 dakika civarı ayırmanız lazım. En büyük tavsiyem bu olur. Mümkün olduğu kadar iyi bakmanız lazım.
10-15 dakika dediniz. Bir diş fırçalamanın ne kadar sürmesi gerekiyor o bakımın, bahsettiğiniz bakımın olabilmesi için?
Şöyle ideal bir diş fırçalama günde 2 kere olmak üzere 2'şer dakikadır. Bu 2 dakika fırçalama çok bastırarak zımparalamak yönünde değil, uzun süre 2 dakika boyunca güzel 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 fırçalamak yönündedir. Bunun dışında da bu sabah ve akşam 2 fırçalama bittikten sonra da yemeklerden sonra ağız gargaralarıyla takviyeler yapılabilir. Artı o fırçanın çıkartamadığı dişlerin arasında biriken mikroplar oluyor.
O mikroplar içinde diş ipleri veya işte diş arası fırçaları gibi özel fırçalar var. Eczanelerde, marketlerde bulabilirler. O fırçalarla da o araların güzellikle temizlenmesi çok önemli.
Peki efendim, 22-28 Kasım arasını ağız diş sağlığı haftası olduğunu söyledik. Başta çocuklar olmak üzere son olarak onlara ne tavsiye etmek istersiniz? Çünkü yıllardır biz de bu yayınları yapıyoruz. Ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz aslında. Neler söylemek istersiniz ağız diş sağlığı anlamında?
Yani çocuk dediniz, o kadar güzel bir şey söylediniz ki, yani özellikle çocuklar daha dişlerinin değerinin, farkının nasıl fırçalanır bilmeden, biliyorsunuz çok küçük yaşlarda çıkıyor dişler, çürüyü veriyorlar. Birçoğumuzun 6 yaş dişi çürüktür. Bunların nedenleri aslında ebeveynlerin biraz bilgilenmesi gerekir. Yani bir çocuğunuzun, bu da diş hekimliği haftasının bu seneki mesajı olsun, çok önemli. Çocuğunuzun kendisinin dişini fırçalamasına güvenmeyin. Çocuk 6, 7, 8 olana kadar sizin kontrolünüzde olsun. Gerekirse elinize fırçanızı alın. Gerekirse siz fırçalayın çocukların düzenli fırçalarını. Çünkü fırçaladık diyorlar ama onlar yapamıyorlar küçük oldukları için. Daha el becerileri gelişmemiş oluyor. Bu da çok erken yaşta yazık çürüklerle tanışmalarına neden oluyorlar. Bize de yani 3 yaşında 4 yaşında o canım süt dişlerinin bile çürüdüğü çocuklar geliyor. Onların da tedavileri tabii hem aileleri için hem hekimler için yapılıyor tabii.
Süt dişlerine efendim dolgu yapılabiliyor mu?
Süt dişlerine de yapılıyor çünkü ya uzun yıllar bizde yaşayan süt dişleri var. Süt dişinde de bir apse gelişir. Eğer tedavisiz kalırsa, erken çekilirse sonradan gelen dişler çarpık gelebiliyor. Yani süt dişleri daimi dişlere yön gösteriyor. Onun için onların düşmesi normal, fizyolojik, yani düşmesi gereken zamana kadar ağızda tutulmaları önemli ki sonraki gelen dişler de sağlıklı, güçlü ve dizi dizi olsunlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Doçent Doktor Fatih Cabbar, kendisi Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanıydı.
Ben teşekkür ederim.
Evet, 22-28 Kasım tarihleri arasında ağız diş sağlığı haftası ve sağlık ağızdan başlar dedi kendisi. Özellikle de çocukların ağız diş sağlığına da çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü küçükken nasılsa erişkinlikte de diş sağlığı o şekilde devam eder dedi Doçent Doktor Fatih Cabbar. Bu bilgilerle ve hatırlatmalarla sözü tekrar Ankara'ya Nilgün Balkaç.